Ladies and gentlemen,
Welcome to nice video bebeğim.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz Kuzi?
Bugün sizlerle birlikte Anla Bakalım oynuyoruz. Oyun şöyle, bilmeyenler için anlatıyorum. Kuzenim kulaklıkları takıyor, müzik salıyor, beni duymuyor. Ben de ona bir şeyler söylüyorum ve anlatıyorum. O da onu anlamaya çalışıyor.
Evet.
Evet öyle. Biz yazmadık. Anlık aklımıza gelen şeyleri söyleyeceğiz, değil mi?
Aynen öyle.
Aynen. Ama aklında da tut neyi bildin, neyi bilmedin.
Tamam.
O zaman şöyle altı şey yapıyoruz değil mi?
Al.
Saniyeyle saniye bir dakika vardı.
Bir dakika beş tane.
Aynen. Beş tane mi söylüyoruz? Hani bilmiyor artık geç diyor pas, fakat hani hepsini pas yapmış tekrar geri dönüyorsun.
İstersen
Anladın mı lafı?
tamam okey öyle de yapabiliriz. İstersen direkt
Tekrar geri, geri dönüyorsun ama hani bilmediğini.
okey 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 sıkıntı yok tamam.
Aynen.
Okey, videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Bir de bir abone.
Hadi tak tak şunu. Ben mi takıyordum?
Tak kuzu, sen takıyorsun.
Ben takıyordum ilk. Niye sen takıyordun?
Sen bana şarkı söyle, ben sana buradan.
Hayır, ben seçeceğim. Hayır. Hayır.
Hı.
iki bin doksan senesi Türklerin merhaba demesi. İnsanların. Merhaba.
Hoş geldin, merhaba.
Tövbe tövbe, sen şimdi iki bin doksanlara şey mi demek istiyorsun?
iki bin doksan yalnız ileride bin doksan demiyorum.
E, biliyorum. Tamam.
<laughs> Bir tane adam nasıl demişti şimdi otobüsün içinde. Kaptan orta kapı. <laughs> Madem orta kapıymış. Rain Man Dolunay. Bu arada kendimi duymuyorum şu an.
Bu arada
<laughs>
<laughs> kusura bakmayın.
Buradan size ses gidecek.
Bu arada diyor, diyordum ki hani beni şu anda duymuyor. Şeye benziyor tam tipi ya, hani eşeklere <laughs> benziyor tipi.
Ne diyorsun hadi? Başla. Al sayıcıyı aç. Müziği tekrar çevir.
Benim babam gibi de. Bekle.
Senin kafanın ekini sikerim ben.
Aa pardon ya. Ben keman çalıyordum. <laughs> Hadi açtın mı?
Dolunay. Dolunay.
Ne?
Dolunay.
Dolunay.
Aa.
Bir.
Hı. Rain Man.
Rain Man.
Aa.
İki.
Anla bakalım.
Anla bakalım.
Hadi.
Üç.
Mikrofon.
Mikrofon. Dört.
Hadi.
<laughs> Son.
Kulaklık.
Ne?
Kulaklık.
Kulak.
Kulaklık.
Kulaklık. Beş. Beşte beş.
otuz saniyede beşte beş yaptı ya lan.
Yaparım. Bu arada hızlı bak, duyuyorsunuz.
Söyleme sayıp benim ya.
Mikrofona soksaydım mı?
<laughs> Soktum zaten.
Evet arkadaşlar, sıra bende. Sen ne dinleyeceksin? Söyle bakayım.
Ben, ben şuradan.
Aynen. Sayıcı.
Saat, saat, saat.
Dur. Üç. Koy. İki. Bir. Tabanca.
Tabanca.
Hmm. Ahtapot.
Ahtapot.
Aa ya. Ondan sonra Noel Baba.
Ha.
Noel Baba.
Çorap. Çorap.
Noel Baba.
Papatya.
<laughs> Noel Baba. Geçiyor mu? Tamam. Ee, halı. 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 <laughs> Geçiyor. Aa, kırk saniye kaldı. Ee, kot pantolon.
Osmanlı torunu.
<laughs> Kot pantolonu.
Ha.
Kot pantolonu. Sandviç.
Ceviz.
Sandviç.
Ben anlamıyorum ki abici. Tamam.
Tamam, keseyim mi? Dur. Aa, ne oluyor?
<laughs> Ya.
Evet.
Ne demiştin?
Kot pantolon.
Kot pantolon. Ben ona ne dedim? Ahtapot mu ne?
<laughs> Hayır, ahtapotu bildin.
Heh.
Kot pantolon bilemedin. Ee, ne demiştim ben? <laughs> Al işte onu. Noel Baba bilemedin.
Bizde Noel Baba diye bir şey yok.
Ben kot pantolon diyorum, sen Osmanlı torunu diyorsun. <laughs> Bu nasıl bir kafa?
<laughs> Ee, oğlum öyle duyuyorum.
İşte bir tek ahtapot bildin. Ne?
Tabanca.
Tabanca bildin. Bir tane daha söylemiştim.
Esmer.
Sen niye Enis diyorsun?
Öyle diyorum çünkü.
Enis mi diyorum ben?
Ne dedin?
Enes deseydim bari.
<laughs> Neyse.
Evet. Sıra bende.
Ölmeden aşklara bak bir ara.
Giysilerimi alayak bir ara. <laughs>
Şşş.
Aa, aa, oyun mu oynuyoruz?
Aşk. Aşk.
Aşk.
Ha. Ben. Ben.
Mert.
Ben.
Maymun.
<laughs> Ben.
Sen.
Ben.
Ya ben. <laughs>
<laughs>
Aşk ben
Ha, oldum.
oldum. Aa, ben aşk oldum.
Haydi.
Üç. Daha iki.
Ha. Bilemeyeceksin. Bilemeyeceksin.
Binlerce.
Bilemeyeceksin. Bilemeyeceksin.
Geç.
Gözlerin.
Tuvalet.
<laughs> Gözlerin.
Konser.
Gözlerin.
Toster.
<laughs> Gözlerin.
Tost. Yok et.
Gözlerin. Gözlerin. Göz.
Roket.
Göz.
<laughs> Geç. Geç.
Gözlerin.
Bitti mi?
E bitti. Bitti.
Neydi?
Sen şimdi dedin yani daha iki tane var.
Ya.
Ben dedim ki bilemeyeceksin.
Ben ne?
Sen onu bilemedin.
Ee.
Sonra geç dedim. Ben gözlerin diyorum, sen roket diyorsun.
<laughs>
Ben gözlerim diyorum, bu toz diyor.
Harbiden.
He?
Anlamadım. Roket demiyor onu. Roket, tost, tuvalet. Tuvalet. Başta anladım.
Tuvalet. Evet.
Sen seç. Seçeceğim bir tane şarkı. Ben de sana kelimeleri <laughs> vereceğim. Baksa yazdı. Hadi bak.
seksenlik.
Sen ne yetmişlik? Ne yapıyor bu?
Şarkı söylemiyorum.
Anlıyorum. Üç, iki, bir. Kelime. Kelime.
Kelime.
Kelime.
Kelime.
Ha, tamam. Oyun.
Oyun.
Tamam. Hmm. Enes Mero.
Elektrik.
Enes Mero.
Wir haben keine Zeit, valla frag mal brother.
Enes Mero.
Ha.
Enes Mero.
Elektrik.
Enes Mero. Geçeyim mi? Ee, ne diyeyim ben ki şimdi?
Nach dieser
Ayna. <laughs> Ayna.
Hayda.
Ayna.
Baksa.
Ayna ne paksası? S- Geçiyorum o zaman.
Ha, gerçekten.
Kaplan.
Camlar.
Kaplan.
Camlar.
Kaplan.
Ablar diye duyuyorum ama <laughs> bilmiyorum artık.
Bitti.
Bitti.
Evet.
Ne dedin bilemedim ben.
Ayna dedim.
Ben ben aynayı am diye şey ettim.
Kaplan dedim.
<laughs>
Şey dedim. Enes Mero. Bilemedin.
Ben esmer.
He.
Ben ne bileyim.
Sen ne bildin? Kelime oyun bildin.
Ah.
Ya. Evet, sıra bende. Ve sonra son kez sende.
Niye ben üç kez yapmış oluyorum, sen iki kez?
E ben de üç ke- şimdi ben üç kez yapıyorum. Sonra sen üç ben yapmış olurum sen.
E tamam, ben ne? Tamam kızım.
Tamam.
Bak Kinga.
<laughs>
Sayıcıyı aç.
Pardon.
Hadi.
İboş ol.
Limon.
İboş ol.
E boş ol.
Ha. Çok boş yaptım.
Çok boş yaptın.
Aa. Sertsin.
Simit.
<laughs> Sertsin. Sertsin.
Sesim.
Sertsin.
Sensin.
Sertsin.
Sinsiz.
Sert.
Geç.
<laughs> Geçeyim.
Geç.
Geçtim. Geçtim.
Gençim.
Geçtim.
Geçtim.
Ah. Kollarım.
Kola.
Kollarım.
Yok ne dersin?
Kollarım.
<laughs>
<laughs> Kollarım.
Operasyon. <laughs> Geç.
Tuvalet kağıdı. Tuvalet kağıdı.
Doğa.
Tuvalet kağıdı.
Bilmiyorum.
Arkadaşlar bitti.
Şöyle bir kalksan, canımı yaksan, öylece kal.
Yeto.
Evet, ne bilemedim lan ben. Ne diyorsun?
Ben yok ne dedim lan?
Al işte, bellemiyor ne dedim.
<laughs> Dur acık, dur biraz şimdi dur. Ama tuvalet kağıdı dedim bilemedin.
Ya.
Kollarım dedim, kola dedin.
<laughs> Ee,
Hani daha bir şey dedim de bilemedin ya.
hadi sen de seç bakalım.
Nerede?
Evet arkadaşlar, bu tarz videonun gelmesinin devamını istiyorsanız yorumlara yazın.
Nerede? Nerede?
Bir zahmet.
Zahmet olacak ama. Ee, gibisin. Hadi.
Gönlüm.
Domuz mu?
<laughs> Gönlüm.
Dondum.
Gönlüm.
Dondurma.
Gönlüm.
Geç.
Ee, yağmur.
Karpuz.
<laughs> Yağmur. Yağmur.
Yağmur.
Ha.
Diyenlere.
Ee, çöp adamı.
Domates.
Çöp adamı. Sen acıktın mı? <laughs> Ha, çöp adamı.
Acıktın mı?
Geçeyim mi?
Geç geç.
Hmm. Ne diyeyim ben ki şimdi?
Ne diyeyim ben başka?
<laughs> Dur lan dur. YouTube.
YouTube.
Abone olun.
Abone olun.
Evet, var daha zaman. Ama sen hepsini bildin.
Söyle.
Burak.
<laughs> Burak.
Kurtuluş.
Kurtuluş. Aa, sert. Sebepsiz. <laughs> Yapma.
Tamam.
Bak bana şöyle dedi ha. <laughs> Söyleyeyim mi seni şimdi?
Gönlüm bilemedin.
Gönlüm.
<laughs> Aynen.
Kuzi. Kuzi.
<laughs> G, ömlüm bilemedin. Gönlüm.
<laughs>
Evet. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir.
O zaman
Şahsen ben eğlendim. Oynadım.
şahsen ben de eğlendim. Yani ben bununla oynarken eğlendiysem siz de kuzenlerinizle oynarken eğlenirsiniz yani.
Siz niye eğlenmiyorsunuz? Hadi git. Haydi. Başkasının oyna bakayım. Aa, oynayacak biri mi yok? <laughs> Neyse.
O zaman ne diyordun Kuzey?
İyi ki varız, iyi ki varsınız, iyi ki izledik. Yok.
Gerizekalı.
<laughs> Başa sarıyorum.
O zaman madem başa sarıyorum ben de başa sarıyorum.
İyi ki varız, iyi ki var.
O zaman <laughs> zaten ayısın.
Ayı gibi çıktım. Neyse. Dur kendime geleyim.
O zaman ne diyorduk Kuzey?
İyi ki varız, iyi ki varsınız. İyi ki çektik, iyi ki izlediniz. İyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.
Bye bye.
Bye.